Ya kardeşim bu nasıl bir alettir ya? Siz hiç hayatınızda bu kadar kalın ve uzun bir alet gördünüz mü ya? Bu nedir kardeşim? Böyle bir alet gördüğünüzü hiç sanmıyorum bu dünyada. <laughs> Hani zencilerin ki mencilerin ki filan bunun yanında çırak kalır lan. Gelin bakın şu alete. Ya gördün mü aleti? Nasıl alet ama? Nasıl alet ama? Ya kardeşim bu nedir ya? Kuzu kuzu. Ne kuzusu pardon ya. Bufalo bu bufalo. Bak gidiyor bak gel. Bak gel gitmeden biraz daha çekelim gel. Bak bak abi şunun güzelliğe bak ya. Tamam da şimdi benim anlamadığım burası Bornova. He, Bornova Evko 3'ün oralar. Bu şimdi buradan bu tekerleklerle, bu oranlarla, bu yerden yükseklik miktarıyla çıkıp nereden gidecek, nereye gidecek? Abi anlamadım ki. Arabistan çöllerinde misin? Nerede zannediyorsun kendini koçum demezler mi adama? Kardeşim bu nasıl bir alet ya? <laughs>